Sıkı durun. Az sonra bilimin açıklayamadığı doğa olaylarından bahsedeceğiz. Geçmişten günümüze akıl almaz doğa olaylarına yolculuk yapacağız. Sizler de hazırsanız başlayalım. Her ne kadar bilim adamları açıklayamamış olsa da aslında her bir doğa olayı Allah'ın bir hikmetidir. Sizlere durmadan hareket eden taşların var olduğunu söylesem ne dersiniz? İnsana biraz tuhaf geliyor değil mi? Gelin şimdi onlara bakalım. A B D'nin Kaliforniya ile Nevada eyaletlerinin sınırında bulunan Ölüm Vadisi hareket eden taşlar ile yıllardan beri bilim adamlarının dikkatini çekiyor. Günlerce gözlemlenen taşların yer değiştirmesi ise tüm araştırmalara rağmen açıklanamıyor. Bir teze göre rüzgar taşların kum üzerinde kaymalarını sağlıyor. Ancak yüzlerce kiloluk taşları hareket ettirecek kadar şiddetli rüzgarlar kaydedilmiyor. Ayrıca aynı noktadan hareket etmeye başlayan taşların nasıl olup da farklı yönlere yöneldiklerini kimse açıklayamıyor. Rüzgar aynı noktadan hareket etmeye başlayan iki taşı aynı yöne kaydırır. Ama Ölüm Vadisi'nde durum çok farklı. Burada böyle bir durum söz konusu değil. İşte bu büyük bilinmezlik halen günümüzde devam ediyor. Bilimin izah edemediği ikinci konu kara güneş. Danimarka'da her ilkbaharda gün batımına yaklaşık yarım saat kala milyonlarca kuş bir araya gelip gökyüzünde inanılmaz şekiller oluşturarak uçuyor. Danimarka'nın en batı bölgesinde Mart ayından Nisan'ın ortalarına kadar her akşam gün batımına yarım saat kala bir araya gelen bu milyonlarca kuşun neden böyle davrandığını bilim adamları hala açıklayamıyor. Üçüncüsü ise dinmeyen fırtına ya da diğer adıyla Katatumbo şimşekleri. Dünyada eşi benzeri olmayan bir doğa olayı. Yer üzerinde oluşan bulutların çarpışması sonucu şimşek fırtınası meydana geliyor. beş kilometre yüksekte oluşan yüksek voltaj nedeniyle yüz kırk ila yüz altmış gece boyunca her gece on saat süreyle şimşekler çakıyor. Şimşekler bazen saatte iki yüz seksen kez tekrarlanıyor. Bölgede şiddeti dört yüz bin amper olmak üzere bir milyon yüz yetmiş altı bin elektrik boşalması meydana geliyor. İşte bu nedenle bölge dünyada ozon oluşturan tek yer olarak geçiyor. İnanılmaz şimşek fırtınası ise dört yüz kilometre mesafeden izlenebiliyor. Gemiler bile yön tayin etmekte şimşekleri kullanıyor. Sahi sizce de bu durum çok ilginç değil mi?
Dördüncüsü ise yanan gökkuşağı. Dünyanın her yerinde zaman zaman gökkuşağı oluşuyor. Ama A B D'nin Idaho eyaletinde oluşan gökkuşakları bir başka. Görenleri hem şaşırtan hem de büyüleyen cinsten. Çünkü bu gökkuşakları bildiğimiz gökkuşaklarından çok farklı. Dağılmış gibi görünen ve bir alevi andıran gökkuşağını inceleyen bilim adamları burada meydana gelen fenomeni şöyle açıklıyorlar. Güneş ufuktan elli sekiz derece tepede olduğu sırada sirüs tipi bulutlar oluştuğunda ve de bu bulutlar altıgen su kristallerinden oluştuğunda güneş ışınları bu bulutlardan geçerken gökkuşağı renkleri oluşuyor. İnsan bunları duyunca gerçekten hayrete düşüyor. Şimdi bir başka doğa olayına bakalım. Kızıl yağmurlar. iki bin bir yılında yirmi beş Temmuz'dan yirmi üç Eylül'e kadar Hindistan'ın Kerala bölgesine yağan her yağmur kızıl renkte oldu. Bölge halkının geleneksel olarak giydiği beyaz renkteki elbiselerde ise yağmur kan kırmızısına yakın bir kırmızıya dönüştü. Hindistan hükümeti olaya el koydu ve kızıl yağmurun nedenini araştırdı. Tahminlerine göre Hint Okyanusu'nda oluşan mikroskopik kızıl yosunlar buna neden oldu. Ancak iki bin altı yılında araştırmalar sürdürülen bu olay iki bilim adamı tarafından aslında dünya dışı hücrelerin atmosferde yarattığı izotopik reaksiyonların bu yağmurları kızıla boyadığı söylenince bu garip olay yeniden gündeme geldi. Ancak halen net bir bilgiye varılamadı. Daha önce hiç ateş hortumlarını duymuş muydun? Sizlere ateş hortumları desem ve bu hortumların birkaç metre yüksekliğe kadar ulaşabilen alevlerden oluştuğunu söylesem ne dersiniz? Evet, gerçekten öyle. Birkaç dakika sürüyor. Bilim adamlarına göre sıcak hava akımları sonucunda oluşuyor ancak hangi faktörlerin bir araya gelmesinin sonucunda oluştuğunu hiç kimse kesin olarak bilmiyor. Daha çok çalılıklarda çıkan yangınlardan meydana geliyor ve bu çok ender görülüyor. Bilim gerçekten bunu tam manasıyla açıklayamıyor. Bir başka doğa olayı, buz halkaları. Sibirya gibi çok soğuk bölgelerde ortaya çıkıyor. Bazen debisi çok düşük akarsularda meydana geliyor, bazense çok farklı yerlerde. Bilim adamları tam olarak hangi şartlarda oluştuğunu araştırıyor ancak net bir sonuca varamıyor.
Sizlere son olarak Mavi Güneş'ten bahsetmek istiyorum. Mavi Güneş. Mısır'ın başkenti Kahire yakınlarındaki piramitlerin güvenlik kameraları on dört Aralık iki bin altıda saat on altı kırk yedide başlayan garip bir olayı kaydetti. Güneşin rengi yaklaşık on beş dakika boyunca maviye döndü. Görüntüler daha sonra bir grup fizikçi tarafından incelendi. Mavi Güneş olayı ile ilgili hazırladıkları raporda şunlar yer alıyor. Güvenlik kamerası tarafından kaydedilen ve ilk kez belgelenmiş olan Mavi Güneş olayı bugüne kadar sadece beş kez yaşandı. En son Mavi Güneş olayı bin dokuz yüz ellide İskoçya'nın Edinburgh kentinde meydana geldi. Ancak bilim adamları yazılı raporlarında olaya neden olan etkenlere yer vermedi. Bugün de süren araştırmalarla ilgili bazı bilim adamları Mavi Güneş olayının havadaki kirliliğe bağlı olduğunu savunuyor. Ancak bir başka grup bilim adamı ise bu tezi bin dokuz yüz ellilerde bu denli bir hava kirliliği yoktu diye açıklıyor. Aynı oranda kirlilik yoksa olay nasıl aynı şekilde gerçekleşebiliyor? İşte bu soruyu size soruyor ve buraya bırakıyorum. Şimdi düşünüyoruz, zihnimizi yoruyoruz. Bilimin bile ispatlayamadığı, Yüce Allah'ın yarattığı bu doğa olayları bizler için bir tefekkür yeridir. Rabbimiz her şeyi kusursuz yaratmıştır ve bizlerin de düşünmemizi istemiştir. Ve bizler tefekkür ediyor, görüyoruz ki bilimin açıklayamadığı doğa olaylarının Rabbimizin nezdinde ne denli hikmetleri var. Bunu elbette ki biliyoruz. Ve bu doğa olaylarından sonra Rabbimizin varlığını bir kez daha ortaya koyuyor ve Allah'tan başka yaratıcı ve yaşatıcı yoktur diyoruz. Azim olan Allah her şeyi bilen, yaratan ve yaşatandır.